Bir Kore dizisi Squid Game. Dünyada yüz on iki milyon izleyiciye ulaşan bu dizi tüm dünyayı kasıp kavuruyor. Biz de bugün Ankara Üniversitesi'nde Cebeci Kampüsü'ndeyiz. Neden buradayız? Çünkü bugün oyun burada oynanıyor.
Çok heyecanlıydı. Sona kaldım zaten az önce de görüldüğü gibi ve son anda atlayıverdim hemen. <laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Güzel mücadele ettin ama.
E, ilerideki oyunlarda kazanmak üzere diyorum.
Hangi oyun daha zor?
E, hangi oyun? Bence Dalgona Game oyunu daha zor. Yani bu kahveden e, yapılmış o kare, iç, üçgen, dikdörtgen bunları çıkarmak çok zor. Şu anda ellerim titriyor heyecan.
Sonuna kadar gidebilecek misin?
Güveniyorum kendime.
Çok heyecanlıydı. Güzel geçti.
Sonuna kadar gidebilir misin?
Öyle düşünüyorum.
Yo, ben de pek düşünmüyorum. <laughs> Evet.
Hangi oyun en çok zor olan oyun hangisi?
Bence en çok kurabiye kırma oyunu en zor olacak.
<laughs> Burada eğlenebilirdim <laughs> ama geri kalan da iyi.
O kırmızıyı bulacağız.
Ya bir kişi var <laughs> aklımızda, onu halledersek geri kalanı güzel gider. Ama zaten sanırım sonrasında alabilirlermiş elenenleri. Orada şansımızı deneyeceğiz.
Üç elemanımız içeride zaten, sıkıntı yok. O para bizde.
Nasıl?
En zor oyun hangisi sence?
Bence kurabiyeydi. O kurabiyeyi şeyle çıkartmaya çalıştıklarıydı, iğneyle. En zor oydu bence.
İşte nasıl geçti oyun?
Eğlenceli geçti. Evet, güzel.
Sonuna kadar gidecek misiniz?
İnşallah.
Güzeldi, eğlenceliydi. Heyecanlıyım birazcık. Sonuna kadar gidersem güzel olur yani.
En zor hangi oyun?
Ee, bence eğer varsa bir kağıdı ters çevirme oyunu vardı. Burada oynanırsa bence o zor bir oyun.
Ne kadar daha gidersiniz? Sonuna kadar.
Bilmiyorum, bakalım. Çok heyecanlandım.
Yani oyunlara bak.
Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz valla.
Ha.
Şekeri yeriz bence. Evet, yeriz.
Evet.
Hangi oyun daha zor?
Halat çekmek zor çünkü erkeklerle yarışacağız orada. O yüzden o biraz çok erkek yok. Var mı erkek?
Erkekler daha mı avantajlı bu oyunlar?
Ki evet, güç gerektiren bir oyun halat çekme. Halletmeye çalışacağız ama.
Ee, zor bir oyundu yani dediğim gibi <laughs> e, bilmediğim bir oyun olursa orada zorlanacağımı düşünüyorum. Diğer oyunlarda şu an bir zorluk görmüyorum.
Sonuna kadar gider misin?
Umarım dediğim gibi hani bilmediğim tipte bir oyun olursa daha önce görmediğim zorlanabilirim.